Merhaba beyler. Bizden oyun içinde ayar videosu falan istemişsiniz. Bir dakika oğlum, videodayım.
Başlattın mı videoyu?
Aynen başlattım, ben konuşuyorum.
Tamam.
<clears throat> Aşağı yukarı bir iki hafta önce falan çekecektim videoyu ama zamanım olmadığı için şimdi çekiyorum. İbo ile beraber kısaca sizlere anlatacağız. İbo.
Efendim abi.
Ayarlardan görüntüye gir.
Evet. Görüntüdeyiz.
Şimdi görüntüde ne yapıyoruz İbo?
Abi anlatayım.
Sen anlat. Aynen sen anlat.
Kan gösterimi.
Evet.
Bir oyuncunun üzerine sıktığında, yani karşıdaki oyuncunun üzerine sıktığında kan fışkırır.
Aynen. Hı. <laughs> Tamam anlat sen, böyle tek tek git anlatıyor.
<laughs> Crosshair vuruşu.
Evet.
Crosshair'da mesela ateş ettiğinizde o giden şey mermilerin gidiş şeyi efekti.
Evet.
Aşağıda zaten crosshair'lar var. Ben normalde noktayı kullanıyorum ve sağ elci, sağ elci.
Aynen bunlar. Biz de noktayı kullanıyoruz. Aynen öyle. Buradan tuttuğunuz eli seçiyorsunuz. Grafikte ise, grafikte ben anlatayım. Sıra sıra gidelim şöyle.
Tamam.
Grafikte ise burada çözünürlük var.
Evet.
Çözünürlük kısmında bilgisayarınızın bu ekranın yani kaç görüntüde olmasını istiyorsanız, değil mi? Yani burada çözünürlük seçenekleri var.
Aynen öyle.
Biz 1366 768 oynuyoruz ki her şey daha şey gözüksün, iyi gözüksün diyelim. Frekansımız 60 hızda. Seninki de 60 hızda değil mi?
Aynen aynen.
32 bitte. Anti-aliasing ne işe yaradığını bilmiyorum ama ben kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bilen varsa da anti-aliasing'i açıklamaya yazarsa biz de öğreniriz.
Aynen.
Video çözünürlüğü. Bunu çok soruyorsunuz. Scroll lock'la video çektiğiniz zaman yüksek çözünürlük yaparsanız kaliteli video çekersiniz. O işe yarıyor. Video çekme işe yarıyor. Pencere modu işte oyunun ekranını küçültüyor. Ekran senkronizasyonu yazıyor. Bunun da ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Kullanmadığım için. Yumuşak perspektif. Bir ara kullanıyordum. Kapattım. Ne işe yarıyordu bu, sen biliyor musun?
Abi o karakterinin normal kullandığın karakter veya başka karakterleri daha güzel gözükmesini parlıyor yani.
Heh. Aynen öyle.
Aynen.
Parlaklığım benim fullde. Arayüze geldiğimiz zaman dost takma adları, dost simgesi, yazı efekti, görev duyuru penceresi, birebir istatistik fonksiyonu ve mini harita yazıyor.
User joined your channel.
Aynen.
Bunların hepsi işaretli. Hepsini kullanıyoruz.
Ben de hepsi işaretli değil abi mesela.
Ne işe yarıyor bunlar?
Ne yapıyorsunuz?
Ah, ben <laughs> video çekiyorum.
Video çekiyor.
Dost simgesini göster, ben kapattım abi.
Hı.
Bu ne oluyor diye sorarsanız hani bu kendi takımınızdaki bazı üst arkadaşlarınızın üstünde böyle bir işaret olur.
He.
Şey, taarruz mu kullandığı, keskin mi kullandığı diye.
He he he.
Onu kapatıyor abi. Ben onu kapattım. Bir de görev duyuru penceresi.
He.
Normal maçtayken sol tarafta duyuru penceresi gözükür ya abi.
He.
O gözükmüyor. He.
Ha, anladım.
<laughs> Aynen.
Tamam. Tamam.
Onlar kapalı.
Sese geldiğimizde şunu hoparlörü seçemiyoruz zaten.
Aynen öyle.
Arka plan müziğimiz kapalı bizde.
Aynen.
Bunlar da gayet radyo mesajı falan. Kontrollerde ise kullanacağınız şekilde ayarlayabilirsiniz. Değil mi bu?
Hiç kurcalamayalım orayı.
Aynen, buraları hiç kurcalamayın.
Hı hı. Hiç ellemiyoruz orayı.
<laughs> Evet öyle.
Yani benim fare hassasiyetim 0.97'de.
Valla benimki çok düşük.
Kişiden kişiye değişir bu. Kişiden kişiye değişen şey.
100.
Aynen öyle. Performansta ise ben de kurşun izi, kurşun izi efekti, dinamik ışık efekti açık. Ne işe yaradıklarını anlatayım o sen tek tek.
Abi kurşun izi.
Hı.
<laughs> Normal işte sıktığınızda sıkıyorsunuz, kurşun izi o oluyor.
Heh. Tamam.
Kurşun izi efekti de <laughs> onun
Heh.
Anlat ablam anlat.
gidiş yönü müydü? Neydi? Oydu herhalde. Onu tam bilmiyorum. Dinamik ışık efekti.
Evet.
Işıklar yani normal map'te gelen ışıklar daha canlı vuruyor.
Detaylı malzeme görüntüsü oluyor.
Onu pek bilmiyorum ama galiba silahımızın üstündeki detaylı, yani detaylı olan şeyleri gösteriyor.
Arazi efekti.
Arazi efekti de normal açtığınızda vurduğunuzda insanları <laughs> daha takla atarak falan uçuyor.
He. He. Fizik efekti.
Fizik efekti. Yo yanlış oldu, dur, arazi efekti başka.
Arazi efektinde öldü mü direkt yerine düşüyor. Fizik efektinde ise uçuyor.
Hayır abi sen de var ya bozdun iyice, dur.
<laughs> Nasıl oğlum anlat.
<laughs> Fizik efekti benim dediğim gibi.
<clears throat>
Arazi
Arazi efekti şey
ne?
duvar izi, duvar izi.
Tamam. Fizik efekti ne?
Fizik efekti işte benim dediğim o normal vurduğunda değişik, kapattığında değişik ölüyorlar.
Devam edelim.
Ablam bir şey sorabilir miyim?
Sorma, devam et.
Bir şey sor abla.
Devam et.
<laughs>
<laughs> Lan bir dur Esat ya. Şey ablam bu hani laptoplarda ortada küçük bir mouse var ya hani. Kendi mouse'u. Biz onu nasıl kapatıyoruz?
Şu an biz videodayız.
Hiçbir bilgim yok.
Sen videoda bu soruyu soruyorsun. Milyonlar onu izliyor.
<laughs>
Videoyu izlersen yorum kısmında aç sana söylerler nasıl olduğunu.
<laughs> Allah seni.
Tamam.
Tamam ben gidiyorum o zaman aşağı. Videoyu bozmayayım iyice.
Sen bir şeyler söylemeyecek misin şimdi?
Arkadaşlar bugün <laughs>
He. <laughs>
Ay kıracağım, dur.
Neyse tamam, devam et oğlum. Doku kalitesinden devam et.
Tamam devam ediyoruz. Doku kalitesi.
Hı.
Abi benim bilgisayar sıkıntı olduğu için ben düşükte oynuyorum onu. Bilgisayar sıkıntı olduğu için çok iyi değil biliyor musun?
Tamam, sen çok uzatıyorsun.
Doku.
Ben devam edebilirim.
Tamam sen devam et abi ya.
Doku kalitesi bende ortada. Gölge yüksekte, ışık buradaki ekranda gördüğümüz şekilde. Bunlar benim bilgisayar kişiden kişiye değişir yani. Sizin bilgisayarınız iyiyse yüksekte oynarsınız.
Aynen.
Ortaysa ortada, düşükse düşük oynarsınız bu kişiye göre. İletişimde de yazışma böyle siz alttan gelen yazıları böyle kapatıyorsunuz falan. O tarz bunlar yani kişiden kişiye göre değişen şeyler. Davet mesajı mesela bende sadece arkadaş ve klan açık. Sadece klan mesela davet gönderebiliyor.
Aynen öyle, benimki de öyle.
Mesaj almayı normalde kapatmıştım da şimdi herkese açık. Makroda böyle gördüğünüz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Alt tuşuna basarak 1, 2, 3, 4, 5 sekmelerinden kullanabiliyorsunuz. Genel takım diye değişiyor yine. Şey bu şekilde ayarlar.
Aynen öyle.
Ünvanlara da gelecek olursak İbo.
Buyur abi.
Dur. Önce ünvanı bahsedeyim. Ben yıllardır hep binbaşı olduğumdan beri vahşi yaratık ve uzman tahribat birliği bu ünvanları kullandım. Ondan sonra işte bomba ünvanına geçtim. Bayağı bir süre bunu kullandım. Şimdi işte JTAC falan kullandığım için hız ve uzun menzil kullanıyorum. Bu da tabii kişiden kişiye göre değişir ama benim kullandığım ünvanlar bu şekilde. Pompalının sonuyla bombanın sonunu açmadım. Çünkü gerek duymadım bunlara. Pompalını aç fazla oynamadığım için.
Şey diyeceğim abi ben.
Heh.
Şey diyeceğim ben.
Hı.
Şimdi herkese vermem ama sizin için video için veriyorum.
Hı.
Buraya kadar izleyenler öğrenir.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Aleykümselam. Şey abi şu normal elit keskin subayıyla vahşi yaratık ve özel birlik mensubunu taktıklarında AUG çok güzel, çok güzel yani var ya, hiç sekmiyor denecek kadar.
Ne?
Vahşi yaratık, elit keskin subayı ve özel birlik mensubu.
Evet. Elit keskin subay neyle?
Bak elit keskin subayı.
Evet.
Burada seri atışı düşürdüğü için
Üçü ne? He. Evet.
AUG çok çok güzel gidiyor ya. Yani tavsiye ederim. Deneyin. Beğenmeyen olursa
Oğlum o zaman suikastçıyı da kar adam.
nasıl? Hayır, abi bak onun değişik bir özelliği var. Ben onu fark ettim. Bu nedense böyle. Ben diğerlerini de denedim. Suikastçı da taktım. Ama onun kadar olmuyordu abi.
He.
Elit nişancı subayı mı?
He.
Aynen öyle.
Yani
Bence çok yanlış ünvan abi.
Bence deneyin.
kişiden kişiye göre değişir abi. Ben de ya biz videoda yorum gelmiş de bu tarz bahsettiğimiz, onun için böyle yani video çekiyoruz da şu an.
Aynen deneyin. Hı. Yani denemenizi isterim.
Yani ben normalde yani bak P90, AUG ve bütün silahlarda kullandığım ünvanlarda vahşi yaratık ve uzman tahribat birliği. Bunu da takma sebebim sadece böyle şeyi yok. Etkisi var ama dezavantajı yok. İlk atış doğruluğu veriyor artı bir. Sıktığınızda ilk 3 merminiz falan hiç sekmeden gidiyor. Bu da P90'da gayet böyle çok güzel, sende makrom var. Çok böyle tek tek atmanı sağlıyor. AUG'da falan mesela böyle taramazsanız tek tek gidiyor. Yani ben yıllarca bu ünvanı kullandım. Ondan sonra bomba ünvanına geçmiştim. Şimdi dediğim gibi bu tarz ünvan kullanıyorum.
Siz de hangi ünvanları kullandıysanız yorum atarsanız şahane olur.
Aynen öyle. Siz de böyle daha iyi bir ünvan biliyorsanız yaparsanız deneriz.
Aynen.
Görev kartında ise dur abi.
Vallahi abi ben gemlerden aldığım ünvanı söyleyeyim.
Görev kartında Hı.
Bir dakika.
Sen söyleyene kadar bir şuraya bahsedelim. Görev.
Beyler şimdi yani AUG için bana söyledikleri ünvan şu ve ben bununla oynuyorum.
Heh.
Yani bir iki aydır oynuyorum.
Tamam anlat abi.
Çok da memnunum. Özel birlik mensubu, vahşi yaratık, elit patlayıcı subayı,
Elit patlayıcı subayı derken hangisiydi?
Aynen bomba atış ünvanı.
bomba atış patlatma etkisi.
Ha tamam. Zaten ben de onu kullanıyordum. Ya, o da güzel ünvan, o da güzel ünvan.
Bu çok iyi.
Aynen öyle.
P90'da da şu iyi. Gene özel birlik mensubu, vahşi yaratık,
Aynen.
E, uzman saldırı birliği mensubu.
Şey, üstün nişancı.
Abi ben bak hacı, ben bu yani üstün nişancıyı falan da denedim ama uzman birliği mensubu saldırı yani uzman birliği ya uzman saldırı mensubu daha doğrusu.
Uzman saldırı birliği mensubu nerede ya? Evet.
Bunu taktığım zaman çok yani kafa çektiğimi fark ettim.
Kişiden kişiye göre değişir.